Elbistan'ın Orhangazi Mahallesi'nde işe gitmek üzere yolda yürüyen Recep Çiftlikli, bir otomobilden inen kişi tarafından silahlı saldırıya uğradı. Saldırgan, ilk olarak pompalı tüfekle ateş açmaya çalıştı ancak tüfeğin tutukluk yapması üzerine belinden tabanca çıkararak saldırıyı sürdürdü. Olay anı yakındaki bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Görüntülerde saldırganın hedef aldığı Çiftlikli'ye tabancayla ateş ettiği anlar net şekilde görülüyor. Çiftlikli, saldırının ardından çevredeki vatandaşların yardımıyla hastaneye kaldırıldı. Saldırganın yakalanması için polis ekipleri geniş çaplı bir soruşturma başlattı.